Estetik operasyonlarda çığır açan Kanadalı doktor İstanbul'da Türk meslektaşlarıyla buluştu. Kendi yöntemini anlattı. İşte 20 dakikada gençleşmenin sırrı.
Okay.
Banu Hanım aynaya baktı mı ne görüyor? Şikayetçi olduğu bir yerleri var mı yüzünde?
Tabii hepimizde var. Ama şimdi sır vermem.
Banu Hanım söylemese bile artık çoğu kadın yüzüne yaptırdığı estetiği gizlemiyor. Açık yüreklilikle söylüyor.
Seviyorum aslında uygulatmayı. Uygulatıyorum da zaman zaman.
Var mı suratınızda bir estetik?
Işık dolgusu var.
Estetiğe nasıl bakıyorsunuz?
Müthiş bakıyorum. Estetik olmazsa olmaz diye düşünüyorum.
Var mı bir şeyler?
<laughs> Benim burun estetiğim var. Dudak var zaten şu an ve kesinlikle ihtiyacı olan herkese tavsiye ediyorum.
Estetik uygulamalar arasında en yaygın olanı dolgu maddeleri. Yanlış ellerde yapılırsa yüzdeki ifadeyi yok ediyor. Dermatolog Wayne Carey de bunun için İstanbul'a geldi. Kendi tekniğini Türk doktorlara anlattı. Dokunduğu her yüzde farklılıklar yarattı.
Bir şaşırdım. Hani gerçekten çok kısa bir sürede bir anda öncesi sonrasını gördük. O anlamda enteresan çünkü bizim daha fazla enjekte edilen ve daha hani belli eden sonuçlar çıkaran bir şey geliyor aklımıza.
Doktor Carey Kanada'da bir üniversitenin dermatoloji bölüm başkanı. Ona göre elmacık kemiğinin çökmesi yaşlanmanın ilk belirtisi. Dudak kenarındaki çizgiyi de yüzdeki sarkmayı da yanaklardaki çökmeler başlatıyor. O yüzden de o bölgeye dolgu yapıyor. Tıpkı Fikriye Büyük Yılmaz'ın yüzüne yaptığı gibi.
Some of these lines here we see is that
Yanaklardaki yağ çökmesinden oluşan hacim kaybından dolayı da dudak kenarlarında çizgiler oluşmaya başlamış. Dolayısıyla yanağa bir dolgu yapacağım. Böylelikle dudak kenarındaki çizgiler de azalacak. Dudakların kenarlarında, köşelerinde de hafif sarkmalar oluşmuş. O da sinirli bir görüntü oluşturuyor. Onu da biraz yukarı doğru kaldıracağız.
Kanadalı dermatolog uygulamaya başladı. İşlem yaklaşık 20 dakika sonra bitecek.
Okay.
Önemli olan doğal görüntüyü yaratmak için yeterli miktarda dolgu kullanmak.
20 dakika bitti. İşlem de bitti bu arada. Fikriye Hanım şu anda kendini çok merak ediyor. Bakalım aynayı verelim. Kendini nasıl görecek?
Alt dudaklarda belirginlikler var tabii ki.
Fikriye Büyük Yılmaz'a yapılan operasyon 20 dakika sürdü. Sonuç onun için de şaşırtıcıydı.
Tabii daha güzel, daha motivasyonluyum <laughs> şu anda.
Yaptırır mısınız?
Yani neden olmasın?
Bizim ülkemizde hani maalesef yanlış düşünceler oluyor. Gençken yaptırmayın falan ama tam tersi. Gençken yapılması gerekiyor ki yaşlılık rahatlıkla ertelenebilsin.
Bütçeden daha fazla pay